Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu sözü yıllar boyunca, çok klişe bir sözdür, yıllar boyunca sürekli duymuşsunuzdur. Anlamını da birçoğunuz biliyorsunuzdur ama ben tekrardan hatırlatayım. Bu sözün anlamı şudur. İnsanlar kendileriyle aynı fikre, aynı hayat tecrübesine, aynı mentaliteye, aynı karaktere sahip diğer insanlarla birlikte gezmeyi, birlikte dolaşmayı, birlikte vakit geçirmeyi daha çok isterler. Bu yüzden yanında kim varsa sen de büyük ihtimalle onlara benzer bir insansın. Yanında bir gevşek varsa insanlar senin gevşek olduğunu düşünürler. Yanında kaliteli, delikanlı bir adam varsa insanlar senin de delikanlı olduğunu düşünürler. Böyle zeki, zengin, güzel karaktere sahip bir insanın sokakta boş boş dolaşan, sola sağa sataşan, onu bunu kullanan gerizekalı insanlarla işi olmaz. Kaliteli adamlar kaliteli adamları bulur. Dingil adamlar, kalitesiz adamlar kalitesiz adamları bulur. O yüzden arkadaşın senin yansıman. Benim seni tanımama gerek yok. Arkadaşını görsem senin kim olduğunu anlarım zaten. O yüzden ne yapacağız? Arkadaşlarımızı iyi seçeceğiz. Sigara da kullanmayın. Ben bunları sohbet videolarında akıcı olsun diye kullanıyorum dostlar. Düzenli olarak kullanmıyorum. Kullanamam zaten. Ciğerlerimi sıkıntıya sokar. Ben sporcu bir adamım. Bunlar sadece öyle keyif sigarası, anladınız mı? Kullanmayın. Arkadaşlarınızı iyi seçmezseniz dış dünyadan kötü algılanırsınız. Yani onlar bir nevi sizi simgeliyorlar. Onlarla sadece gezip tozmuyorsunuz dostlar. Onlar sizin simgeniz, sizin karakterinizi simgeliyorlar. Ben senin yanında duran adama baktığım zaman senin ne bok olduğunu anlıyorum zaten. O yüzden ben kaliteliyim diyorsan yanındaki adamın da kaliteli olduğuna emin olman lazım. Bu videoda şunu yapacağız. Eğer bir gevşekseniz siz, yani karakter olarak siz kendinizin gevşek olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu izlemenize gerek yok. Bu video sizin için değil. Ama ben kaliteli bir adamım diyorsanız ve insanların beni yanlış anlamasını da istemiyorum diyorsanız, yani kaliteli olduğumu anlamalarını istiyorum diyorsanız yanınızdaki adamı nasıl seçmeniz gerekiyor? Bundan bahsedeceğiz. Bunu beş madde olarak sizlere anlatacağım. Yani arkadaşınızı seçmeniz gerekirken, seçerken dikkat etmeniz gereken beş maddeden bahsedeceğiz. Öncelikle şunu yakayım, ondan sonra başlayalım. Madde bir. Değer. Dostlar, on beş yaşlarından küçükseniz, on beş yaşlarınızdan küçük olan diğer yaşlarınızın tamamında sahip olduğunuz arkadaşları sadece oyun oynamak, sadece zaman geçirmek, sadece eğlenmek için seçebilirsiniz. Zaten bu yaşlarda pek bir sorumluluğunuz yok. Parka gidersiniz, işte koşarsınız, oynarsınız, saklambaç, kovalamaca bilmem neler takılırsınız. Burada çok önemi yok ama on beşli yaşlardan, yirmili yaşlardan sonra artık seçtiğiniz arkadaşların belli bir amacı olması gerekiyor. Sadece zaman, zaman öldürmek için seçemezsiniz arkadaşlarınızı. Arkadaşlarınızla takılıyorsanız bu arkadaşlarınızın o takılma sürecinde sizlere kattığı bir şeyler olması gerekiyor. Bir değere, bir bilgiye, bir tecrübeye sahip olması gerekiyor. Boş gezen bir adamla arkadaşlık yaparsanız boş boş gülmekten başka hiçbir şey yapamazsınız. Zaman öldürürsünüz. Bizim en değerli şeyimiz zaman dostlar. Şu anda bir erkek olarak özellikle dünyada istediğimiz şeyleri başarabilmek için sürekli diğer erkeklerle yarış içerisindeyiz. Ve zamanımızı doğru yerlere harcamamız gerekiyor ki bu yarışmada öne geçebilelim. Anladınız mı? E siz de her boş zamanınızı saçma sapan adamlarla, hiçbir değer bulunmayan aktivitelerle harcarsanız geriye düşersiniz. Çünkü biz benim gibi adamlar sağlam adamlar buluyoruz. Eğlenirken bile bir şeyler öğreniyoruz. Ben işte sallıyorum. Hukuk mezunu bir adamla takılıyorum, geziyorum, bir kafeye gidip oturuyorum. Adam bana şeyden bahsediyor işte, anayasadan bahsediyor. Bazı işte neleri yaparsan kendini daha güvende tutarsın. İşte online'da insanlarla iletişim kurarken neleri yaparsan kendini güvende tutarsın. Biz yarım saat, bir saat oturup böyle kahve içiyoruz, belki bir iki sigara içiyoruz. Ama sohbet esnasında o kadar fazla şey öğreniyorum ki bu eğlenceden ziyade bir nevi böyle bilim aktivitesi, anladın mı? Bir şeyler öğreniyoruz, bana bir şeyler katıyor. Ama siz gidiyorsunuz saçma sapan insanlarla bir bara oturuyorsunuz. Gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz, o kıza bu kıza laf atıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Bir boktan bahsetmiyorsunuz. üç saatin sonunda hiçbir şey öğrenmemişsiniz. Ama ben burada anayasadan birçok madde öğrendim. Sizinle bir iletişimim olursa size karşı kullanabileceğim birçok şey öğrendim. Yani değer öğrendim dostlar. Bu sadece hukukla alakalı değil. Adam spor yapıyordur, sporla ilgili bir şey öğretir. Yazılımla uğraşıyordur, bilgisayarla ilgili bir şey öğretir. Yani bu eğlenme esnasında bir şeyler kazanmanız gerekiyor. Değere sahip bir adam bulmanız gerekiyor. Bilgiye ve tecrübeye sahip bir adam bulmanız gerekiyor. on beş yirmi yaşlarınızdan sonra buna dikkat edin dostlar. Boş arkadaşlar olmayacak. Madde iki. Bu madde birçok delikanlı adamı, böyle karakteri sağlam olan adamın karakterini böyle yamultan bir madde. Karşı cinse karşı otokontrol. Her ne kadar böyle bilgiye sahip olursa olsun, sana değer katabilecek adam olursa olsun, eğer kadınlara karşı bir otokontrole sahip değilse, yani libidosunu kontrol edemiyorsa çok büyük bir böyle canlı bomba dostlar. Ne oluyor biliyor musunuz? Dikkat ederseniz zaten sizin de arkadaşlarınız vardır. Adam ne yapıyor? Normalde böyle çok güzel ortamınız var, çok kaliteli bir adam, konuşma, sohbet, muhabbet derken değerli bir adam derken bir iki tane manita geliyor ortama, bir bakıyorsun karakterinde bir değişme.
Konuşma şekli değişiyor, söylediği şeyler değişiyor, tavırları değişiyor, kendini yüceltmeye çalışıyor, sürekli kendini övüyor. Veya daha kötüsü seni aşağılıyor kendini yükseltmek için. Tam böyle bir karakter oynaması oluyor manitaları görünce. Bunlar kadınlara aç insanlar. Bunlar tam gevşek dostlar. Bunlarla arkadaşlık kurmayacaksınız. Bak bunlar ne yapar biliyor musunuz? Bunlarla bir iş yaparsınız. Bunlar manita çağırdı diye işi iptal eder. Sizin kendi planınızı iptal eder. üç haftadır yaptığınız bir plan vardır. İşte sabah yarın işte bu planı uygulayacaksınızdır. Bir mesaj gelir manitadan, beyler ben gelemiyorum. Ne oldu? Ya bir işim çıktı. Manita. Anladınız mı? Neden bunu yapıyor? Çünkü aç. Aç yok yani. Başka bugüne kadar hiçbir manitası olmadığı için. Manitaya aç olduğu için en ufak bir işte manitanın ilgisine maruz kalınca hadi görüşürüz beyler. Bunlar gevşektir. Bunlardan uzak duracaksınız. Bak şu da var. Bazı insanlar manitaya aç olsa bile, yani bugüne kadar hiç manitası olmamış olsa bile otokontrole sahiptir. Adam planı varsa senle yapmaz, yamukluk yapmaz, gevşeklik yapmaz, belli bir karaktere sahiptir, anladın mı? Ama buna sahip olmayan insanlar varsa bunu sezersiniz. İlk böyle manita geldi ortama, adamın davranışında en ufak bir değişim olursa sana karşı hemen siktir ediyorsun. Bize bu adam lazım değil. Bize kaliteli, libidosunu kontrol edebilen, kadınlara karşı böyle yamulmayan, karakterini bükmeyen adamlar lazım. Bunlardan uzak durun, sakata gelirsiniz, harcarlar sizi. Tamam mı? Yaptığınız işi de harcarlar, planınızı da harcarlar, her şeyi harcarlar. Sırf bir tane manita için. Yani bir tane manitadan ziyade biraz daha özel bir şey için ama siz anladınız söylemek istediğim şeyi. Bunları siktir ediyorsunuz. Bizlere libidosunu kontrol edebilen sağlam adamlar lazım. Madde üç. Paraya yönelik otokontrol. Bu kadından çok daha önemli dostlar. Çünkü kadın olayında kadına aç bir adam sizin, sizinle yaptığı planları satar. Yani size bazen böyle iğneleyici sözler söyler, yaptığı planları satar. Sizin yanınıza fazla gelmez, manitayla daha fazla takılır. Bu güzel, sizi bu açıdan harcar. Ama paraya yönelik otokontrolü olmayan adam, paraya tapan adam direkt sizi harcar. Sizin hayatınızı harcar, sizin karakterinizi harcar, sizin özgürlüğünüzü harcar, aleyhinize ifade verebilir herhangi bir sıkıntılı durumda. Sizi ölüme sürükleyebilir, yalan söyleyebilir, tuzak kurabilir, kardeş kardeşi cezaevine gönderiyor beyler. Kardeş kardeşi cezaevine gönderiyor. Bakın biz yaşadığımız ortam getto tarzı bir yer. Gözümle gördüm. Kardeş kardeşi cezaevine gönderiyor. Kardeş kardeşe yalan söylüyor, tuzak kuruyor. Parasını alıyor. Bazen hayatını riske atıyor. Çok gevşek insanlar var. Buna çok dikkat edeceksiniz. Paraya tapan adamlardan uzak duracaksınız. Bak bu şeyle de alakalı değil. Adam fakirdir o yüzden paraya tapıyordur. Hayır, bazı fakir adamlar var. Parası yok. üç lira parası yok, tamam. Cebinde üç lirası var. Mekana oturuyorsun. yüz lira hesap geliyor. Kardeş diyor bende üç lira var. Masaya koyuyor. Cebindeki son parayı masaya koyuyor. Bazılarında yüz binlerce lira var. Cüzdan böyle kalın. Çıkarıp masaya para koymuyor. Tam böyle bir cimri gevşek.
Bunlar paraya tapan adamlar ve sizi çok rahat harcarlar. Bakın bu zengin, bunda çok para var zaten, beni para için satmaz demeyin. Gevşek adamlar çok zenginlerde de aynı. Sadece fakir diye değil bu. Bunu nasıl anlayacaksınız? Biraz önce verdiğim örnekten. Bir mekana oturursunuz, adam hiç elini cebine atmıyorsa veya sürekli böyle para olaylarında kendisi daha fazla kazanmak için bir şeyler yapıyorsa, saman altından su yürütüyorsa, paraya tapıyorsa, işte, işte ben şu kadar para kazanacağım bir iş var, o yüzden sizle işimi iptal ediyorum beyler. Veya işte ortaklık yapıyorsunuz, ben şu kadar fazlasını isterim. Yok ben bunu istemem. Böyle gevşek adamlardan uzak duracaksınız. Ortamlarda elini cebine atmayan insanlardan uzak duracaksınız. Bunlar paraya tapan adamlar sizi harcarlar. Her türlü harcarlar. Hayatınızı da, özgürlüğünüzü de, karakterinizi de harcarlar. Yalan söylerler arkanızdan, karakterinizi de lekelerler. O yüzden uzak duracaksınız. Paraya tapmayan adamlarla arkadaş olacaksınız. Çok önemli. Buna çok dikkat edin. Madde dört. Karakterlilik ve prensip sahipliliği. Dostlar, bazı insanlar vardır, tamam mı? Kendi fikirleri yoktur. Kendi bir bakış açıları yoktur. Sizinle konuşurken sizinle aynı fikirdedir. Sizin düşmanınızla konuşurken onunla aynı fikirdedir. Ona sizin sırlarınızı söyler. Adama gidersiniz, sen niye benim sırlarımı söylüyorsun lan başkalarına dersiniz. Size kendini affettirebilmek için öbür adamın sırrını söyler size. Böyle gevşek bir adamdır. Kendisi böyle mantığını kullanarak bir karara varıp o karara sadık kalamaz. Kendi beynine güvenemez. Başkalarının beynine güvenir. Sürekli gelir size bir şeyler söyler. Bunu ne yapayım, onu ne yapayım. Bir, bir şeyler söylersiniz. Böyle böyle yap, bu mantıklı dersiniz. İki gün sonra bir bakarsınız başka bir şey yapar. Niye onu yaptın dersiniz. Ya bununla bununla konuştum, böyle söyledi, bana mantıklı geldi, onu yaptım. Yani kendi beyni yoktur dostlar. Bunlara neden güvenmeyeceksiniz? Çünkü sizle konuşurken farklı bir adam bu adam. Çünkü hiç kimseyle tartışmak istemiyor. Bunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Ortamda konuşuyorsunuz, tamam mı? Ufak bir ters fikir geçti, direkt geri adım atar. Ya tamam ben öyle dememiştim zaten de şöyle bundan bahsetmiştim. Aynı fikirdeyiz sen de zaten. Hayır. Farklı fikirdeyiz. Bir tartışma var ortada. Konuşuyoruz kim haklı diye. Direkt geri vites yapıyor. Ya zaten ben de onu kastettim de ben şöyle anlatmaya çalışıyorum. Hayır. Karakteri sahip olacak. Ben böyle düşünüyorum baba. Benim böyle söylememin sebebi bu, bu, bu. Kendi fikrini savunacak ve savunacak yani. İnandığı bir şey varsa bunu savunacak. Bu neyi gösteriyor? Belli bir karakter sahibi olduğunu gösteriyor. Biri yarın öbür gün bizim arkamızdan bir şey söylerse, sallıyorum benim düşmanım geldi buna bir şeyler söyledi. Ya İbo böyle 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 bir adam, geçen de böyle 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 yaptı. Birçok yalan söyleyen yavşak var, tamam mı? Bu ne yapıyor biliyor musun? Kendi beynini kullanmadığı için ya ben İbo'yu tanıyorum, İbo böyle bir şey yapmaz, sen yalan söylüyorsun demek yerine o gevşekle aynı fikirde olabilmek için diyor ki aynen İbo, bence de ben geçen zaten böyle bir davranışını görmüştüm, bence de öyle bir adam. Ne oldu? Ben iki gün önce seninle gülüyordum, eğleniyordum, aynı ortamda takılıyorduk. Bugün benim düşmanımla işte benim arkamdan konuşuyorsun. Ve arkanda konuşma olayını da yapar dostlar. Yalan söyler, arkanızdan konuşur, yüzünüze söyleyemeyeceği şeyleri.
Bunlar karakter olarak zayıf adamlar, prensip olarak zayıf adamlar. Sır da tutamaz bunlar, prensip sahibi değildir. Bunlardan uzak durun. Bir kere duyduktan sonra sallıyorum bir arkadaşınız geldi dedi ki bu çocuk, konuştuğum bu çocuk senin arkandan böyle konuşuyor. Sizin arkanızdan bir kere konuştuğu zaman direkt keseceksiniz. Siktir edeceksiniz, bize doğru düzgün adam lazım. Sırrı açıklamayacak. Aramızda olan şeyleri başkalarına açıklamayacak. Böyle adamlarla işimiz yok bizim. Ondan sonra ne olur biliyor musunuz? Yarın öbür gün bir sakata gelirsiniz. Alırlar sizi içeriye, bir sorguya çekerler. Bir bakarsınız adam yalanları basıyor da basıyor. Sorguda İbo bunu yaptı, İbo şunu yaptı, İbo bunu yaptı. Adamlar sonra sana geliyorlar, yapmadım etmedim diyorsun. E bu da sana karşı, karşı şey vermiş. İf, şey vermiş amına koyayım. Nedir lan onun? İfade vermiş. Karşı ifade. Seni alıyorlar. Satıyor seni yani. Karakter sahibi değil, gevşek. Bunlardan uzak duracaksınız. Bunlar da gevşek adamlar. Bize sağlam adamlar lazım. Karakteri olan adamlar lazım. Kendi beynini kullanan, kendi beynine güvenen adamlar lazım. Bizim yüzümüze başka olup başkalarının yüzüne başka olan adamlar lazım değil. Bunları siktir edin. Son olarak dostlar. Fiziksel güç ve cesaret. Şimdi bazı insanlar elit semtlerde yaşıyorsanız şunu düşüneceklerdir veya bunu düşünemeyeceklerdir. Dışarısı tehlikeli dostlar. Birçok gevşek adam var. Kavga arayan, hırgür arayan birçok adam var. Ve böyle ekip olarak gezdiğiniz zaman, bazı ortamlara girdiğiniz zaman kendilerini kanıtlayabilmek için özellikle bir şeylerde içmişlerse size sataşabiliyorlar. Eğer yanınızdaki adamlar güçlü görünmüyorsa ve cesaretli değillerse sizin girdiğiniz bir münakaşada arkanızda durmayacaklardır. Ve arkanızda durmadıkları zaman çok büyük tehlikelere girebilirsiniz dostlar. Tek başınıza. Sizi harcarlar. O yüzden güçlü görünen, hatta güçlü görünmese bile cesur olan adamlara ihtiyacınız var. Adam belki güçlü değildir. Kavga edebilecek kabiliyete sahip değildir. Kabiliyete sahip olmayabilirsin. Ama cesarete sahip olmama lüksün yok. Benim yanımda dolaşıyorsan cesur olmak zorundasın. Bir sıkıntı olursa girip bana yardım etmek zorundasın. Sen benim arkadaşımsın. Ben seni yanımda taşıyorsam eğlenmekten ziyade güvenlik de benim amacım. Anladın mı? O yüzden boktan bir adam varsa yanınızda, ne cesur olan ne de işte güçlü görünen bir adam varsa bundan uzak duracaksınız. Bununla takılmayacaksınız. Belki size bilgi verebilen bir adamdır. Uzaktan bilgi alın beyler. Ortamlara çok fazla girmeyin, harcanırsınız. Yanınızdaki adamlar cesur adamlar olacak ve güçlü adamlar olacak. Güçlü olmasa bile cesur adamlar olacak dostlar. Bunu nasıl test edersiniz? Bir ortama girdiniz, herhangi bir kargaşa durumu oldu. Çok kavgaya girmese bile bir karga, kargaşa durumu oldu. Yanınızdaki adam hiç ses çıkarmıyorsa ya İbo tamam çok şey yapma, kavga etmeyelim. Hani çok boştan bir olaysa kavga etmeyelim tabii ki, bunları söyleyebilirsin. Ama işte baktın iş büyüyor, adamlar çok fazla gereksiz yükseliyor. Hayırdır demek yerine, yanında durmak yerine senin, tamam mı? Yanında böyle sağlam durup bakmak yerine ya İbo oğlum kavga mı vereceğiz, harcanacağız yapma falan gibi şeyler yapıyorsa korkaktır.
Uzak durun beyler. Bu ne olur biliyor musunuz? Yanınızdaki adamlar korkaksa kavgaya girme ihtimaliniz yükselir. Çünkü karşınızdaki adamlar bakıyor. Bakıyor yanındaki üç dört tane adam geri çekildi. Geri bastınız. Yani korktunuz. E sen korkmuyorsan bile adamlar artık daha fazla cesarete geliyorlar. Bakıyorlar lan yanındaki adamlar gevşek. Bunlar zaten kavgaya bile girmez. Biz dördümüz bu tek bunu harcarız zaten derler. Sakata gelirsiniz. Yanınızdaki adamlar da siz dayağı yerken hiçbir şey yapmaz, orada durur, hatta kaçarlar anasını satayım. Ondan sonra gelirsiniz dersiniz ya oğlum sen niye kaçtın amına o kadar kavgaya girdik. Ya oğlum ben de arkanda ayırmaya çalışıyordum ya falan ayakları yaparlar böyle. Ben bir yere gitmedim, ayırmaya çalışıyordum falan ya. Hatta ben de bir tane yedim bak bravo bir şey oldu. Siktir git yavşak seni. Korkak adamlardan, güçsüz adamlardan uzak duracaksınız. Hani güçlü görünmese bile korkak adamdan uzak duracaksınız. Arkadaşlık yapacaksanız beraber bir yerlere gideceksiniz. Beş maddeyi açıkladık dostlar. Son olarak şundan bahsedip videoyu bitirmek istiyorum. Belki şunu söyleyebilirsiniz. Ya profesör tamam değer önemli. Kadınlara karşı otokontrol önemli. Paraya karşı otokontrol önemli. İşte güç önemli. Prensip sahipliği önemli de bir arkadaşlık yapacaksak biraz eğlenmemiz de gerekmiyor mu baba? Burada anasını satayım işe işçi alır gibi şey mi yapalım? Rapor mu alalım adamlardan? Bunu istemiyorum dostlar. Sadece eğlenebileceğiniz adamlarla adamlarda bu özellikleri arayın. Tamam mı? Eğleniyorsunuz, eğlenin, sıkıntı yok ama bu özelliklere sahip adamlarla eğlenin. Çünkü ben yanınızda saçma sapan insanlar görürsem, korkak adamlar görürsem, manitanın yanında tribe giren adamlar görürsem, paraya tapan adamlar görürsem sizin de öyle bir adam olduğunuzu düşüneceğim. O yüzden hem dışarıya karakterinizi simgeleye, iyi simgeleyebilmek için hem de güvenli bir şekilde gezip tozup eğlenebilmek için kaliteli adamlar bulacaksınız. Yoksa harcanırsınız. Harcanmayın.